Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla Üçoğlu hep yeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karameli yakın imzasını taşıyan bölümleri kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emaneti geri bölümlerinde neler ve merak tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seharın aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de dizi ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için teşekkürler güle güle arkadaşlar Hoşçakalın.